Hepimizin mutlaka zaman zaman bir takım duygusal karmaşalar yaşadığımız anlar olmuştur. Yani bazen bir şeyi istersiniz ama bir parçanız buna itiraz eder. İşte klasik kararsız olma durumu aslında bu. Bir yere gitmek istersiniz ama ayaklarınız geri geri gider. Bir şey yapmaya karar verirsiniz, içinizde bir korku oluşur. Bu videonun başlığında da söylediğimiz gibi istiyorum ama belki de istemiyorum gibi bir durum karşımıza çıkabilir. İnsanlar neden acaba bir şeyi istediklerinde bunu istemelerine engel olacak bazı içsel çatışmalar yaşıyorlar? Korkularımız mı yoksa geçmişten gelen bir takım kodlamalarımız mı? Hazır olup olmamamız mı? Neler acaba bizim bir şeyi isterken içimizde direnç oluşmasına neden oluyor? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Genellikle bir şeyi istediğimizde, bir şeye ulaşmak için yola çıkmaya karar verdiğimizde eğer buna hazır değilsek ya da bununla alakalı bir takım endişelerimiz varsa içsel anlamda bir dirençle, bir çatışmayla karşılaşabiliriz. Çünkü benliğimizin bir parçası bu arzu ettiğimiz şeyi isterken bir parçası buna ulaştığı zaman yaşayabilecekleri ya da karşılaşabilecekleriyle mücadele edemeyeceğinden korkabilir. Örneğin çoğu insan çok fazla para kazanmak ister ama benliğinin bir tarafında paraya yönelik yüklediği bir takım olumsuz anlamlar vardır. Çok para istiyorum ama çok param olursa güvende olmam. Ya da işte çok param olsun istiyorum fakat çok fazla param olursa bu defa işte bunu yönetemeyebilirim ya da bu benim huzurumu kaçırabilir. İşte peşime mafya takılabilir. Ne bileyim bu parayı geldiği gibi tekrar elimden kaçırabilirim. Para geldiği gibi gidebilir. Hani çok laf yalansız, çok mal haramsız olmaz. İnsanlar işte benimle ilgili çok yanlış düşüncelere kapılırlar. Buna benzer düşünceleriniz varsa eğer bir şey isterken bunu bloke edecek, onu yok edecek bazı korku içeren düşünceler de üretebilirsiniz. Haliyle bizim beynimiz bizi korumak amacıyla çalıştığı için, zihnimizin temel görevi bizi güvende tutmak, konfor alanımızda kalmamıza yardımcı olmak olduğu için biz bir şeyi isterken başka bir taraftan onu istemeyebiliriz. Aslında bu hepimizin yaşadığı çok doğal bir durum. Hepimiz hayatta bazı duygu karmaşaları ya da bazı isteklerimizle ilgili bir takım karma karışık duygular yaşayabiliriz ama tüm mesele bunları yönetebilmek. İşte videonun ilerleyen bölümlerinde bunlardan da bahsedeceğim. İşte bu karma karışık duygular yüzünden pek çoğumuz aslında kendi kendimizi sabote ederiz. Gerçekten birçoğumuzun saf bir potansiyeli vardır, güzel kaynakları, yetenekleri vardır.
Yani yola çıksak, peşinden gitsek dağları yerinden oynatacak gücümüz vardır ama işte bir taraftan bizi geriye doğru çeken böyle de faktörler var. Bunları yönetmeyi öğrenirsek potansiyelimiz önemli bir miktarda aslında daha gerçek anlamda ortaya çıkacak. Yapabileceklerimizi biz kendi kendimize sınırlamamış olacağız. Kendi önümüze bir takım engeller koymamış olacağız. Ve işte verimli çalışmayı, hedeflerimizin peşinden sağlam adımlarla gidebilmeyi başaracağız. Ama bu karmaşık duygular, yani bir taraftan bir şey isterken öbür taraftan bunu istememe hali, direnç oluşturma hali bizi sabote ediyor ve kendi kaynaklarımızı tüketmemize neden oluyor. Başarılı insanların ya da bir amaç belirleyip bu amaca ulaşmayı başaran insanların bu çatışmaları yönetebildiklerini görüyorsunuz. Yani korkuya rağmen ilerleyebilmek ya da korkuyu bir güce dönüştürebilmek. Karşımıza ne çıkarsa çıksın bununla baş edebilecek bir stratejiye sahip olmak ya da bu stratejiyi bulabilecek bir özgüven sahibi olmak. İşte bunları başardığımızda içimizdeki bu çatışmalar, çatışan taraflarımız uzlaşmaya başlayacak. Tüm mesele esasen biraz uzlaştırabilmekle alakalı. Diyelim ki bir konuda karar verdiniz, bir hedef belirlediniz ve bir yola çıkmak istediniz. Gerçekten hazır olup olmadığınızı nasıl anlayacaksınız? Bir kere her şeyden önce bu istediğiniz şey size heyecan vermeli. Yani heyecan duyduğumuz bir şeyi daha kolay gerçekleştirebiliyoruz. O yolda karşımıza çıkan aksiliklerle, bir takım zorluklarla mücadele edecek kadar kendimizi güçlü hissediyoruz. Ve içsel anlamda kendinizi şöyle bir yokladığınızda bu istediğiniz şeyle çatışan, çelişen bir düşünce, duygu ya hiç olmamalı ya da varsa bile bunları yönetebiliyor olmalısınız. Yani düşüncelerinizin aslında tamamına hakim olmaktan bahsetmiyorum. O anda sizi rahatsız eden bir düşünce var, bir engel ya da potansiyel bir kaygı var kafanızda. Evet, hepimizin olabilir ama bu kaygıyla baş edebilecek stratejiniz varsa, bu kaygıyla baş edebilecek güce sahip olduğunuza en azından inanıyorsanız ya da bunu belki de tek başınıza yapabileceğinizi düşünmüyorsunuz ama başka insanlardan yardım alarak başarabileceğinize dair bir inanç varsa o zaman gerçekten de istediğiniz şey konusunda hazır olduğunuzu düşünebilirsiniz. İstemek yerine niyet etmek kelimesini ben çok daha kullanışlı buluyorum. Çünkü bir şeyi istemek aslında bir yokluk hali de oluşturuyor kafamızda. Çünkü bir şey istiyorum. Neden istiyorum? Çünkü hayatımda yok. Ben başarılı olmayı istiyorum çünkü başarılı değilim. Yemek yemek istiyorum çünkü şu anda açım.
Tok değilim. Bir şey istemek aslında onun yokluğuna yönelik bir işaret de gönderebilir zihnimize. Ama bir şeye niyet ettiğinizde o yola çıkmaya hazır olduğunuzu düşünmeye başlarsınız. Niyet etmek kelimesi gerçekten de içerisinde eylem barındıran, bir nevi aslında hazır olduğunuzu ve bu yolda yürümek için artık adım atmaya başlayabileceğinizi kendinize söyleyen bir kelime. Niyet etmek sözcüğünü ben istemek yerine alternatif olarak koymanızı tavsiye edebilirim. Benim de sıklıkla çok kullandığım ve tercih ettiğim bir sözcüktür niyet etmek. Çünkü istemek hep istemeye devam etme halini doğurabilir ama niyet ettiğinizde tabiri caizse kolları sıvayıp artık o işi yapmaya, girişmeye başladığınız mesajını verirsiniz kendinize. Niyet etmeye başladığınızda bir konuda artık kesin tarihler de koyabilirsiniz. Bir konuda niyet ettiğinizde bir şeyi başarmaya yapılacaklar belli olmaya başlar. Bir yerden başlamaya karar verirsiniz. Kendinize bir plan oluşturursunuz belki. Ya da etrafınızdaki insanlara bununla ilgili bir takım sözlerde, vaatlerde bulunursunuz. Bir şey yaparsınız ama istemek aslında beklemek demektir çoğunlukla. Ben istiyorum, hani gökten bir şey düşsün, bir anda her şey çok güzel olsun falan gibi bir beklenti anlamına da gelebilir. Ama niyet ettiğinizde ben artık bu yola çıkıyorum, ben artık bunu gerçekleştirmeye karar verdim ve bu yolda artık yürüyorum demeye başlarsınız. Niyet etmenin işte böyle bir gücü vardır. Bu nedenle istemek yerine alternatif olarak koyabileceğimiz çok önemli bir kavramdır niyet etmek. İstemek mi, niyet etmek mi? Kesinlikle hazır olduğunuzu dile dökecek şekilde buna niyet etmeye karar verebilirsiniz. Ve elbette sağlam bir eylem planıyla artık harekete geçmeye karar vermek. Çünkü suya girdiğinizde yüzmeye mecbur kalırsınız artık. Bir şekilde startı verdiğinizde hareketin ivmesiyle birlikte artık eylem halinde kalmaya da mecbur olursunuz. İşte bu nedenle hiçbirimiz hayatta bir şey istediğimizde bunun bizi nelere götüreceğini, nerelere ulaştıracağını aslında çok da bilemeyebiliriz. Tahmin edebiliriz belki ama neyle yüzleşeceğimizi, bunun bizi bir sonraki adımda nereye taşıyacağını hiçbirimiz kestiremeyiz. Fakat yüzleşip ya da elimizden gelen her ne varsa bu çabayı sarf edip olabilecek bir takım aksiliklerle baş edebileceğimize inanmaya karar verebiliriz. İşte ben bunu istiyorum ama bu olduğu zaman başıma şunlar mı gelir gibi düşünceler de kaygı içeren düşüncelerdir. Belki de korktuğumuz şeylerin hiçbiri gerçekleşmeyecek. Belki de gerçekten istediğiniz şey olduğunda aslında sizin ondan korkmanıza hiçbir neden kalmayacak.
Belki de şu ana kadar neden daha önce eyleme geçmemişim, neden ben bu kadar beklemişim diye kendinize kızacaksınız belki de. İşte bu nedenle bilmediğimiz bir gelecekten, bilmediğimiz kaygı verici hedeflerimizin sonuçlarından dolayı kendimizi durdurmamıza, engellememize hiç gerek yok. İstemek yerine niyet etmek, harekete geçmek, sağlam bir eylem planıyla bugün hemen şimdi bir adım atmak. İşte ana mesajımız böyle olmalı. Görüşmek üzere.